Buyur.
Sen de o 10 madde içerisinde bilimsel düşünebilmeden bahsettin ki çok çok önemli bir şey. Zaten bilimsel düşünebilmenin önündeki en büyük engellerden bir tanesi şüphesiz dogmatik ve mitolojik kabulleri olan zihin yapısı. Az önce de Mesihlerle de sohbette geçmişti. Özellikle İslam ülkelerinde felsefe alanında neden bu kadar başarısızız? Ve çok belli. Felsefeyi en basit anlaşılır tanımıyla nasıl yapabiliriz mesela? Bir konuyu, bir kavramı, bir olayı, bir olguyu kendimiz için anlaşılır hale getirebilmek, başkaları için de anlatılabilir hale getirmek. Ama bizim maalesef ki kendimiz anlayamıyoruz bazı şeyleri. Çünkü özellikle son dönemlerde de türeyen bir düşünce yapısı çıktı. Orada öyle demek istemiyor. Gerçeklerle yüzleşmek yerine, yani bir insan okuduğunu tüm çıplaklığıyla zihninde o mantık süzgecinden geçirip onu kavrayıp, onu anlayıp, onu yorumlayıp sonra da yanlışsa yanlışından arınmayı değil de orada öyle demek istemiyor, burayı böyle anlamalıyız, şurayı şöyle anlamalıyız gibi ifadelerde bulunuyor olmasının zaten temel sebebi dogmatik ve mitolojik bir kabulünün olması. Dolayısıyla siz bu dogmalarla, mitolojilerle, hurafelerle, hikayelerle donanmış bir zihinden felsefi alanda başarılı olmasını beklemeniz imkansız. Hatta Yakup abi de sen de değindin. Herhangi bir soru sorduğumuzda ya aldığımız cevabın sorduğumuz soruyla uzaktan yakından alakası yok. Bunu yıllardır yaşıyoruz. Yani karşımızda öyle bir <laughs> zihin yapısı var ki maalesef ki hep söylüyoruz yine, adım adım sabırlı bir şekilde anlatmaktan vazgeçmeyeceğiz, yılmayacağız. Umutsuzluğa da asla yer vermeyeceğiz. Bu toplumumuzun çok çok büyük kesiminin zihninde var olan bu din belasını oradan söküp alacağız mutlaka diyorum ben. Herkese sevgiler, esenlikler. Hoşça kalın.
Evet, teşekkür ederim.
Yakup Bey, ben de son olarak şunu...
İlla ki Kur'an arkadaşlar, bakın Kur'an ayetleri var ya, en büyük silah. Gerçek söylüyorum yani.
Aynen, kesinlikle.
Adam kalkmış Felsefe yapıyor ya. Kur'an'da sen neyin felsefesini yapıyorsun ya? Ne felsefesi yapıyorsun? Soru soramıyorsun ki felsefe yapasın. Hırsızın elini kesin felsefesi olur mu? Ya da hoşunuza giden kadınlardan 3-4 tane alın, üçer dörder, ikişer üçer dörder alın. Bunun felsefesi olur mu ya?
Ya felsefe hayalin dışına çıkmak.
İslam dininin mantıkla felsefe demek, bakın neden, nasıl ve niçin sorularını sordurur insana felsefe. Bu nedir? Bu nedir? Ondan sonra nasıl sorusunu sordurur. Din öyle değil ki. Size Kur'an sadece kim diye sordurur. Kim? Tanrı. Bitti.
Ya, Yakup abi zaten ben son dönemlerde tartıştığım Müslüman arkadaşlara şunu dayatıyorum kasıtlı olarak. Biraz da espri mahiyetinde. Ya diyorum ki arkadaşım sen inanç kavramını kullanamazsın. Ben inanıyorum, ben şöyle yapıyorum. İnancı kullanma, imanı kullan. İnanç kavramı evrensel niteliği olan bir kavram. Felsefenin de alanına girdiği için yani siz imanı kullanın diyorum. İnanca yanaşmayın. Bunlar inanmıyorlar. Bunlar iman ediyorlar. İnansalar inançları doğru bilgi karşısında değişmek zorunda.
Özgür şunu yapıyorlar.
Bunlar değiştiremiyorlar.
Genellikle yaratılış felsefesine gidiyorlar. Genellikle bilinçli yapıyorlar bunu.
Tabii.
Kardeşim bana ne ya? Kim yaratmış? Yaratmış mı? Yaratmamış mı? Yaratılmış mı? Yaratılmamış mı? Diyelim ki kuantlar yarattı.
Beni ilgilendirmiyor. Bilmiyorum orasını. Beni ilgilendiren sen iddia ediyorsun. Diyorsun ki bu Kur'an Tanrı'nın sözüdür diyorsun. Beni ilgilendiren Kur'an. Benimle gelip Kur'an tartışacaksın. Buradaki ayetleri tartışacaksın. Bugünkü olguyu ortaya koyacağız şuraya. Mesela örnek dağlar nasıl oluşuyor? Bunun bilimsel bir izahı var. Bunu buraya koyacağız. Bir de senin Kur'an'ını açıp bakacağız. Orada anlatıyor dağları. Ya da insan nasıl meydana geliyor? İnsan nasıl yaratılmış? Adem ile Havva'yı açıp konuşacağız kardeşim. Ya da diyor ki bak 7 kat yer ve gök 7 kat diyor. Kur'an'da diyor bunu. Hadi hadis olsa neyse. İzah et kardeşim bana ya. Bir izah etmen lazım bunu. 7 kat gök ve yeri izah etmen lazım. Sen bu Tanrı kelamı diye sen iddia ediyorsun. Buraya çekmek lazım bunları. Buraya çekmediğin sürece efendim işte orada hayal kurar durur adam. Yani seni götürür bir taraflara felsefe yapsa keşke. Felsefe yapsa. Türkiye'de bakın arkadaşlar İslam coğrafyasında bugüne kadar Türkiye'de İslam coğrafyasında bugüne kadar felsefe yapan bir Müslüman çıkmamıştır. Hiç yok, sıfır. Sıfır.
Sıfır.
Yok.
Ya çok
Bak Hristiyanlıkta böyle değil. Bak Hristiyanlar o papazların hepsi teologtur. Teologun kapısı filozofluğa açılır. Daha sonra dini reddeder, bilime geçer. İslam'da böyle yok. Bakın İslam'daki o felsefe işte İbn Sina'ydı, şuydu buydu diye saydıkları, yaptıkları şey nakilciliktir. Nakilcilik. Yani başkasının yaptığı felsefeyi kendi diline çevirip onu da din ile uyuşturmak. Felsefe yapmak başka bir şey.